Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P U B G Mobile değil, Lite değil, e, Granny değil. Sizle bugün e, Kamyon Simülatör on sekiz oynuyoruz arkadaşlar. E, eskilerin ilk göz ağrı Kamyon Simülatör on sekiz. Oğlum bu oyun unutuldu be. Vallahi unutuldu ya. Hiç güncelleme falan gelmiyor. Ama oyun güzel ama hiç güncelleme gelmiyor. Çünkü oyun unutuldu. Dur. Hangi görev alsak? Tamam, bunu alalım. Arkadaşlar bu oyun unutuldu be. Uzun zaman önce bu oyun iki yıl önce bak iki bin on sekizde çıktı lan bu oyun. O zamanlar ne popülerdi lan bu oyun ya. Sabah. Hmm. Anan. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben sence e, hiç dış görüntüden şey yapmadan römorku alabilir miyim? Bence alırım. Öyle deli kullanıyorum çünkü. Bak alacağım. İyi izle. Aldım vallahi aldım.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Games, Games, iyi yolculuklar diler. Eyvallah. Niye açılmıyor bu? Bozuk. Abi açılsana. Görmüyor musun? Koca yüklü tır gelmiş burada, sen bu salakça orada açılmıyorsun. Arkadaşlar
Sağa dönün.
ben sence ben bu tırla sizce kaç yapabilirim? Yoruma yazın. Bilenlere kalp atıyorum. Şurada duralım ya da durmayalım.
Sağa dönün.
elli paramız gitti lan. elli milyonu gitti boşa.
Düz devam edin.
Lan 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 lan, önüme bakmıyordum. Önümü göremiyorum.
Sağa dönün.
Işıklarımı Heh. Işıklarımı açayım da karşıdan gelen arabalar fark etsin. Sis gitti bak. Ben farlarımı açınca sis gitti. Çok saçma. Araç geliyor mu? Araba yok. Çık. Devam et, devam et. Bitmiyor yol ya. doksan kilometre kaldı. Bak bu oyunda sevdiğim şeylerden birisi. Otobüs simülatöründe şuradaki büyük ekran kilometre gösteriyor ama büyük ekran değil. Böyle yakından da değil. Ee, göremiyorsun böyle iki saat anca bakıyorsun öyle. Hadi devam et. Oha, araba öyle basık ki tekerleri patlamış öndeki şeyin. He tamam, düzeldi. Lag olmuş. Hadi arkadaşlar hız denememiz başlasın o zaman. yetmiş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, yüz yap hadi ya. yüz iki, yüz üç, yüz beş. Şu öndeki arabaya geçebilir miyim lan? Şu en öndeki beyaz var ya, kırmızının önündeki. Onu geçer miyim? yüz on. Ben bunu yüz yirmi yaparım ya. yüz on üç, yüz on dört. Türk kornamız. Koş koş koş. yüz on altı, yüz on yedi. Şu an öyle bir basıyorum ki şu şeyi. Gaza. yüz on sekiz. Parmağım kırıldı lan, öyle bir basıyorum ki he, tüm arabaları geçerim lan ben. Bas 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 bas. Hmm. yüz on dokuz. Hadi lan yüz yirmi. Hadi lan yüz yirmi. Selamünaleyküm kanka. Otobüste çalıyorum. Ne haber lan? Hadi. yüz yirmi yap.
Hadi yüz yirmi, yüz yirmi. Ya. Ya bu geldi yine ya. Of. Oh. Duvara çarptım. Ya ama yüz yirmi yaptım sayıyorum ya ben. Ben yüz yirmi yaptım kendime sayıyorum. Oh no. Arkadaşlar ben susuyorum, siz yağmur sesini dinleyin isterseniz. He. Bir dakika sustum lan, çenemi kapattım. Ha bu arada fark etmedim ama yüz on sekiz yaptık lan.
Sağdan çıkın.
Çıktık. Bak yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi yaptım yaptım.
Sola dönün.
Hayır, yanlış yola gittim. Yanlış yol. Ya. Şimdi ben nasıl döneceğim geri oraya? Dönemeyeceğim. Döndüm lan. Döndüm lan. Arkadaşlar müjdemi vereyim. Antalya Manavgat'ta yangın durmuş. Allah şükür yağmur yağmış. Yangınlar durmuş. Allah'a şükür. Sadece beş yer kalmış yanan. İnşallah onlar da söndürülür çok güzel. yirmi üç kilometre kaldı lan ve video tam on dakika olacak sanırım.
Düz devam edin.
Hadi hadi on yedi kilometre. Hadi on yedi kilometre. Hadi on beş kaldı. Şöyle bir çakallık yapacağım. İnşallah çarpmam inşallah. Ha, geçiliyormuş bunların arasına. Hmm. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Abi öyle bir şey olsaydı. Lan daha taş yolu bura. Bekle döneceğim. Döndüm. Hadi devam edelim. Abi ben şu an gazı köklüyorum. Köklemezsem bıraksam geri kalacak araç. Ee, çıkmıyor lan. Arkasındaki on dört on beş ton çıkmıyor. Çık. Çık. Video on bir dakika oldu, hadi bak çık. Adam çok acıkmış. Çabuk gidelim. Ne diyor, ben çok acıktım diyor. Karın sesi geliyor lan adamın, çabuk gidelim. Arabayı aslında sen kullanmıyorsun ki, ben kullanıyorum. Benim paramdan gidiyor aslında. Sen ne o zaman burada duruyorsun? Ne o zaman burada duruyorsun? Salak ya. beş kilometre kaldı, altı kilometre. iki kilometre kaldı.
Sola dönün.
Hadi geldik. Hadi lan burada bir şeyler yazsın. Şimdi, şimdi bir şey diyeceğim orada. Ne yazıyor lan orada İngilizce? Rota tam buraya tam olarak park et. İnşallah park ederim. Tek seferde park eder miyim? Tek seferde olmaz. Tek seferde olmaz. Abicim senin... Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Bak şöyle bir şey yapmamız lazım. Yoksa olmaz. Dur. İzliyoruz. İnşallah park ederim. Abici midene tövbe tövbe. Ya bak yapacağım, kafaya koydum. Açlıktan öl benim canım cehenneme. Oğlum ya. Ya gıcık oldum. Bu sefer park edeceğim. Lan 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 lan. Park ettim. Ye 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 ye. Yes be. Yes. Neyse arkadaşlar. Bu videoda da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.